Arkadaşlar Pars bu plastik ördeklere bayılıyor. Şimdi bu ördekleri buranın üzerine koyacağım. Pars alacak mı? Bakalım. Yavaş, evi kırma Pars. Evi kırmak yok ama Pars. Yavaş Pars. Bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için arkadaşlar dışarı çıkamadık. Ben de Pars enerjisini atsın diye böyle bir düzenek kurdum ama maşallah. Pars yorulduğun an bırakıyorsun. Biraz da şöyle bakalım. Aferin, neredeyse yakalamak üzere. Çok hırslı bir köpek arkadaşlar. Burada hemen suyu falan da var. Hani su sakırsa diye. Acaba oraya çıkabilir mi? Bakın arkadaşlar ördekler. Normalde tahmin edebilirsiniz ki bunların bir annesi de vardı. Ama bakalım, bil bakalım annesini kim yedi? Şşt. Bağırmak yok, hayır. Şşt, hayır, bağırmak yok. Sen ağlıyor musun? Hayır oğlum. Benim bildiğim Pars o ördeği oradan alır arkadaşlar. Çünkü çok hırslı bir köpek. Siz de az çok tanıdınız. Ama çok ses çıkıyor Pars ya. Hadi oğlum. Yakala ördeği. Hadi oğlum. Tamam, yorulduğun an bırak Pars. Şşt, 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 bağırma. Hayır oğlum. Tamam, yorulmuşsun, dinlen, tamam mı? Bayağı bir çaba sarf ettin yani. Bu da çok önemli bir şey. Ördekler. Zavallı <clears throat> ördeklerin annesini küçük bir köpek yedi değil mi Pars? Hayır Pars. Yakalamak üzere, yakalamak üzere ördeği. <gasps> Of. Ördeği parçalamayacağını bilsem veririm de. Neyse, ördek yerine peynir falan veririm. <gasps> Of. Isırmak üzere.
Aslında ısıracak şey de değil ya. Isırabilir. Oo, çok hırslı arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Pars tamam tamam yeter, çok yoruldun oğlum. Hayır tamam dur. Hayır dur. Şşt, hayır bağırma. Ay, alamayacak herhalde arkadaşlar ama buraya kadar getirdi vura vura. Büyük bir başarı sergiledim Pars. Tamam oğlum. Yani sen çok yoruldun ama. Enerjisini atmış olduk arkadaşlar. Böyle küçük oyunlar Pars'a iyi geliyor. Bakın sevgili ördekler ve Pars. Pars tamam. Hadi son. Bir. İki. Tamam. Oo! Dolabı yıkacaksın. Tamam tamam. Pes etti. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Çok yoruldum. Şimdi arkadaşlar Pars'a ödül maması niyetinde bir peynir vereceğim. Çünkü çok yoruldu. Dur bekle. Dur bekle. Peynir senin için tatlım. Geliyordur. En azından şuraya bir peynir koysak hani şey kendini iyi hissederdi. Bu peyniri de buraya nasıl bırakacağız Pars? Gel koysak mı buraya mı? Burası kirlenir. Al. Neyse ben vereyim peynirini. Peynir değil mi bu? Al. Al oğlum. Aferin. Al. Hayvanın özgüvenini kırmayalım arkadaşlar. Bu ördeklerimizi de ördek koruma kampına alıyoruz. Yani biraz daha üstte kaldırıyoruz ki Pars'ımız ördekleri yemesin. Aferin benim oğlum. Yok ördekler gitti, tamam mı oğlum? Pars, ördekler gitti. Daha kendini yormak yok. Ama aferin sana. Aferin sana. Bak burada biraz daha peynir kalmış. Aferin benim oğluma. Ne kadar atletik bir köpeksin sen. Pati ver bana oğlum. Pati ver oğlum. Çok da yorulmasını istemedim arkadaşlar. Şimdi ördekler oradan almasam o yine atlardı ve kendini çok aşırı yor- yorardı. Bakın yeni yeleğimize alıştık artık.
Hadi git suyunu iç Pars'cığım. Pars. Aferin sana. Ya dilini dışarı çıkartınca ne kadar tatlı oldun. Tamam oğlum, tamam. Pars uyusun, dinlensin arkadaşlar. Görüşürüz yine. Görüşürüz Pars.